Efendimiz e, peygamberliğini ilan ettikten sonra biliyorsunuz on iki sene fizik kavga olmadan gönül kavgasıyla yürüttü mücadelesini. Ve İslam zaferini kazanan aslında bu gönül kavgasıdır. Yani on iki yıllık gönül kavgası İslam'ı muzaffer kılmıştır. Ondan sonraki savaşlar, ondan sonraki devletleşmeler, ondan sonraki fütuhatlar hepsi bu gönül savaşını kazanmış olmanın sonuç meyveleridir. Eğer on iki sene bu e, Mekke ve Medine'de yüz elli kişi, bütün Arabistan'da üç yüz kişiyi bulmayan bu sayıdaki insanlar gönül savaşını yürütmeselerdi, İslamiyet ayakta kalamadığı gibi ondan sonra bir takım maddi savaşları da yapmak, kazanmak, derlenip toparlanmak şansına uğramazlardı. Onun için ta ilk gününden, Hazreti Ammar'ın dayak yemeye başladığı günden itibaren gönlünden yaptığı savaşın e, meyvelerinin ta bugünkü İslamiyet'in yaygınlığına kadar gittiğini düşünmemiz lazım gelir. Onun için gönül müthiş bir güçtür. Şuna çok inanınız ki bugün müminler gönlünde kutsal bir öfke besliyorlarsa, kutsal bir sıkıntı duyup da ilahi kitaba karşı, Allah sevgilisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e karşı nasıl olur da böyle bir takım insanlar çirkin motifte bir konumda olurlar diye bir kutsal öfke gösteriyorlarsa bu Hazreti Ammar'ın Ammar'ın kemikleri kırılarak yediği dayakta hissedar olan bir gönül savaşının meyveleridir. Gönül savaşı böyle on iki yıl devam ede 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 bütün şerlerin özünü öldürmüştür. Ondan sonraki şerler yerde sürüklenen bir sürüngen gibi. Murad-ı ilahi o şerler yarattığı, hayatlarına müsaade etmiştir ki iman bilensin. Gönül savaşı öğrenilsin. Eğer şerler olmasaydı biz gönül savaşı nasıl yapacaktık? Gönül savaşını öğrenemezdik. Gönlümüzdeki gücü öğrenemezdik. Her yer, her şey hayırlarla dolu olsaydı gönlümüzün sırrı bize çok uzak kalırdı. Halbuki çok rahat rahat biliyoruz ki boş şerler istediği kadar şerliklerine devam etsinler. Müminler gönül savaşlarını yaşatarak, gönüllerini adeta kamçılayarak, uyandırarak, uyuşmuş hallerini silkelendirip Cenab-ı Hakk'ın huzuruna teslim ederek büyük bir iman potansiyeli kazanıyorlar.